GÖKSUN'UM. Göksun'dan geçerken durmadan olmaz. Kurala uyalım bizim Göksun'da. Dostlara hal hatır sormadan olmaz. Merhaba diyelim bizim Göksun'da. Gezip dolaşalım şanlı Maraş'ı. Hacımirza, Kömür'ün sis olur başı. Yağmur, kar çok yağar, üşütür kışı. Sobayı kayalım bizim Göksun'da. Aşarak Tekir'i, Püren belini, Kıvranarak kıvrım kıvrım yolunu, Karlıktan seyredip en son halini, Mutluluk duyalım bizim Göksun'da. Topla gel çardağa, topla gel çardağa tarağı tası, Özenle yapılır ekmeğin hası. Cirdingiş yemeği, hele elması, Beraber yiyelim bizim Göksun'da. Katık ayranıyla çiriş böreği, sıcak çay yanında kete çöreği, meydana çıkartıp yiğit yüreği, güreşe soyalım bizim Göksun'da. Ericek çileği, Kızılcık suyu, Kemalpaşa, Tombak, Karadut köyü, ayrı bir haz verir düğünü toyu, sizlerle doyalım bizim Göksun'da. Bozhüyük, Kavşut'ın hocası çoktur. Fındık, Temurağa, Kınıkkoz toktur. Saraycık, Korkmaz'ın kaygısı yoktur. Yanlıştan cayalım bizim Göksun'da. Çamurlu, Taşoluk, Değirmendere, Kireç, Gölpınar'ı geçtim kaç kere. Dağların gölgesi düşmeden yere, köyleri sayalım bizim Göksun'da. Mehmet Bey, Küçük Su Balık Merkezi, tek yürek olarak yapalım gezi. Türkü, Kürdü, Lazgi, Çeçen, Çerkezi, dostluğu yayalım bizim Göksun'da. Mahir az da olsa dokundun saza. Gönlümü daldırdın o kutsal köze. Fazla uzatmadan şiire, söze bir nokta koyalım bizim Göksun'da.
Şiir ve yorumlayan Mahir Başpınar.